Nagihan Hanım, öncelikle yürekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül elinize tutuyorsunuz. Bugün yılın en iyileri ödüllendiriliyor. Başarı ve kariyer ödüllerinde sizin de firmanız yılın en iyileri arasında yer aldı. Öncelikle duygularınızı almak isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu ödülü aldığımız için çok çok mutlu ve gururluyuz. Gerçekten gecemizi gündüzüme katıyorum. Yani hem ben hem de ortağım Selin Hanım. Ona çok şey borçluyum. Çünkü gerçekten yıllarını vermiş bir iş kadını. Ben de çok hırslı ve başarmayı seven bir kadınım. Herkes biliyordur zaten.
İdolsünüz.
Ay, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bize güçlerimizi birleştirdik ve bir yola çıktık. Ve çok güzel bir yer açtık Nişantaşı'nda. Gecemizi gündüzüme katarak ama gerçekten hani hiç uyku yok, heyecanla uykularımız kaçıyor. Ve çok kısa bir zaman içerisinde açılışımızı da yapacağız. Şu an işlemlere de başladık. Gerçekten çok da güzel ilgi ve alaka var. En kısa zamanda da açılışları yaptıktan sonra artık markamız tüm her yerde olacak diye düşünüyorum.
Tabii biz de dört gözle bekliyoruz Nagihan Hanım'ın bu yerini. Sizin de duygularınızı almak isterim. Öncelikle tebrik ediyorum. Çok güzel bir aslında işbirliği var. Nagihan Hanım biraz önce dediğim gibi gerçekten Türkiye'de idol kadınlar arasında yer alıyor. Duygularınızı almak isterim.
Zaten başarı denince akla gelen isimlerden bir tanesi Nagihan Karadere'dir tabii ki. <laughs> Başarı ve Nagihan Karadere yan yana gelince başarı gerçekten kaçınılmaz oluyor.
Estağfurullah, senin de tabii ki.
Onun o kadar güzel yüreği, o kadar güzel kalbi var ki önemli olan onu görebilmek. Biz birbirimizde bunu gördük. Çok güzel bir yola çıktık beraber. Bu yolda da çok güzel başarılara imza atacağımıza eminim. Önümüzde çok uzun bir yolumuz var, yıllarımız var. Çok güzel işler bizi bekliyor.
Tabii şimdi yeni yıla az kaldı. Tam yeni yılda aslında bu yılı ödüle kapatıyorsunuz. Yeni yıla ödül heyecanıyla, ödül mutluluğuyla giriyorsunuz.
Evet.
Tabii yeni yıl hedefleriniz neler olacak? Evet, açılış var, işlemler başladı ama biraz tabii kırmızı halıda detaylandıralım isterim.
Hedefimiz çok. Yani ben rekortmen bir atletim. Hani bir işi yapmak için yapmam. Rekorlar kırmak istiyorum. Hem de en iyi şekilde, en verimli şekilde, en faydalı şekilde. O yüzden de Selin Hanım'ı da hem sırtımı güvenebileceğim, arkamı döndüğümde asla bir yanlış olmayacak bir yol arkadaşı olarak, güvendiğim bir insan olarak, arkadaşım, dostum, her şeyim artık bu saatten sonra. Onunla birlikte o kendi tecrübesiyle, ben de hırsımla artık herkes bizden korksun diyorum. Çok iddialı geliyoruz. <laughs> Türkiye'yi sallamaya <laughs> söz verdik. <laughs>
Çok mutlu oluyorum tabii ki. Gurur duyuyorum Nagihan Hanım'la böyle bir yolda yürüdüğüm için. Yeni yıldan beklentilerimiz tabii ki ilk önce hepimizin olduğu gibi sağlık, sıhhat. Ondan sonra tabii ki para. <laughs> Kaçınılmaz iş, başarı.
Başarı kaçınılmaz. Evet.
Bol bol ödüllere inşallah. Daha nice ödüller alırız inşallah beraber. Dediği gibi çok güzel işlere imza atacağız. Hedeflerimiz çok büyük. Bir tek Türkiye değil, yurt dışına da franchise vermek istiyoruz.
Evet.
Evet, ismimizi bütün dünyada her yere yaymak istiyoruz.
Olacak.
Çok güzel işler de yapıyoruz. Salon işi dışında çok güzel yurt dışından cihazlarımız var. Cihaz işine de girdik.
Evet. En önemli konular.
Biraz tüyo verelim. Farklı aslında alanlarda da kendi sektörümüz içerisinde farklı alanlarda da yön verdik. Sektöre güzel bir yön vereceğimize eminim. İki güçlü kadın yan yana geldi.
Eğitim. Evet. Selin Hanım aynı zamanda eğitmen olduğu için akademiyi de açacağız.
Artık
Yani birçok koldan gireceğiz inşallah.
hedeflerimiz çok.
Evet. İnşallah bu kupa gibi, böyle bir ödül gibi, böyle kocaman kocaman ödüller almak nasip olur.
Hedeflerimiz çok.
Luna Medya ve RatelMedya umarım 2023 yılında size uğur getirsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.